Arkadaşlar merhaba, ben Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü ikinci sınıf birinci öğretim öğrencisi Murat Şahin. Okul numaram iki bin yirmi yüz yirmi üç sıfır on dokuz. Ee, Elektronik Devreler ve Tasarım dersi DENEY FÖYÜ bir. Bu videoda işleyeceğimiz konu süperpozisyon. Amacımız bu deneyde karmaşık devre analizinde kullanılan devre teoremlerinden süperpozisyon teoremi incelenecektir. Deneyde kurulacak olan basit bir devre üzerinde yapılacak potansiyel fark ve akım ölçümleriyle daha önceden gerçekleştirilecek süperpozisyon analizi sonucunda elde edilen değerlerin karşılaştırılması yapılarak analizin doğruluğu gösterilmeye çalışılacaktır. Süperpozisyon teoremi nedir? Birden fazla akım veya gerilim kaynağına sahip devrelerde analiz yapılmasını sağlayan teoremdir. Devrede tek bir bağımsız kaynak kalacak şekilde bağımlı kaynaklardan gerilim kaynağı olanlar kısa devre, akım kaynağı olanlar açık devre yapılır ve her bir kaynağın devreye olan etkisi tek tek incelenir. Bu deneyde yapacaklarımız süperpozisyon teoremini kullandığımı, kullandığınızda oluşan yeni devre modellerini çiziniz. Yani gerilim kaynağını kısa devre yap-, yapmamız, bundan bahsediliyor. Çizdiğiniz devre modellerini ayrı ayrı analiz ederek dirençler üzerinden geçen akımları hesaplayınız. Her bir direnç üzerindeki toplam akım değerini kendi hesaplamanız ile bulunuz. Her bir direnç üzerindeki toplam akım değerlerini Proteus programı ile bulunuz. Öncelikle bizim devre içerisinde tek bir gerilim kaynağına düşmemiz gerekli. Bu yüzden sırasıyla B iki ve B bir gerilim kaynaklarını kısa devre yaparak gerilim kaynak sayımızı bire düşüreceğiz. Gördüğünüz gibi burada B iki gerilim kaynağını kısa devre yaptık. Ee, şimdi bize biz de buradan dirençler üzerinden geçen akımları hesaplamamız isteniyor. Öncelikle R eşi bulmamız gerekli. R eşi bulmak için de burada paralel olan R üç ve R iki e, dirençlerinin kendi aralarında eşdeğerlerini bulmamız gerekli. Paralel bağlı dirençlerde sayısı iki olan dirençler için eşdeğer direnç hesabı çarpımları çarpımları bölü toplamları şeklindedir. Bu yalnızca iki adet dirence sahip paralel devrelerin eşdeğer direncini bulmak için kullanılır. ikiden daha fazla dirence sahipse bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü üç artı bir bölü n şeklinde hesaplanır.
Ee, burada bizim direncimiz bir ohm çarpı iki ohm bölü bir artı iki eşittir sıfır virgül altı yüz altmış altı ohm olarak hesaplanır. Bizim devremizin e, R eş direnci ise R bir artı buradaki R iki virgül R üç şeklinde olur. O da dört virgül altı yüz altmış altı ohm değerini verir. Ee, bizim R bir üzerindeki akımı ve diğer dirençler üzerindeki akım bulmak için öncelikle ana kol akımını bulmamız gerekli. Şuraya hemen şeklimizi çizelim. Buradan akım V bölü R formülüyle bulunur. E, voltajımız yirmi sekiz volt. Eşdeğer direncimize dört virgül altı yüz altmış altı ohm. Bunları birbirine bölüyoruz ve yaklaşık olarak altı amperi veriyor bize. E, R bir direnci e, seri bağlı olduğundan dolayı bunun üzerinden ana kol akımı geçecektir. O yüzden I R bir eşittir altı amperdir. E, paralel bağlı dirençler içinse e, akım bölme kaidesi uygulayacağız. I R iki için R üç bölü R iki artı R üç çarpı ana kol akımı formülünü, I R üç içinse R iki bölü R iki artı R üç çarpı I S formülünü uygulayacağız. Buradan hesaplamaları, yapar, hesaplamaları yaparsak I R iki iki amper, I R üç dört amper çıkacaktır. Ee, buradaki hesaplamalarımız tamam. Bütün dirençlerin akımlarını tespit ettik. Şimdi sıra B bir gerilim kaynağını kısa devre yapıp B iki gerilim kaynağının oluşturduğu akımları hesaplamakta. Kısa devre yaptık B bir, B bir gerilimini. Ayrıca şurada akım yönlerini belirttik. Şurayı artı, şurayı eksi olarak belirli zaten burası. Akımın yönünü bu şekilde böyle. Burada paralel olduğundan dolayı ikiye ayrılır. Yönleri bu şekilde. Burada da yönleri buradan başlayarak sağdan sola. Burada iki tane paralel bağlı olduğundan dolayı ikiye ayrılır akım. Aşağı ve sola devam eder. Burada da biraz önceki gibi ilk R eşi bulmak için ilk önce paralel bağlı dirençlerin kendi aralarındaki eşdeğer direncini bulmamız gerekli. Bu yüzden yine çarpımları bölü toplamları formülünü uygulayacağız. Buradan R bir virgül iki bir virgül üç yüz otuz üç ohm çıkar. R eşimiz R üç seri bağlı olduğundan dolayı bir artı bir virgül üç yüz otuz üç eşittir iki virgül üç yüz otuz üç ohm şeklinde olur. Ana kol akımını buluyoruz. Şuraya tekrar çiziyorum. V, I, R, I eşittir V bölü R formülüyle bulunur. Voltajımız yedi volt. Bu sefer e, eşdeğer direncimiz de iki virgül üç yüz otuz üç. yedi bölü iki virgül üç yüz otuz üç yaklaşık olarak üç amper olur. R üç devreye seri bağlı olduğundan dolayı ana kol akımının akımıyla aynı akımı taşır. Ee, onu en son yazıyormuşuz. Öncelikle e, I R biri ve I R ikiyi hesaplayalım. Biraz önceki gibi akım bölme kaidesinden I R bir eşittir R iki bölü R bir artı R iki çarpı ana kol akımı. Ana kol akımımız üç amper olarak bulduk. R iki iki ohm, dört artı iki R iki bölü dört artı iki çarpı üç eşittir I R bir için bir amper. I R iki de e, şu şekilde akım bölme kaidesine göre yine R bir bölü R bir artı R iki çarpı ana kol akımı. Ana kol bu şekilde. I R üç devreye seri bağlı olduğundan dolayı ana kol akımını taşır. Ana kol akımı üç amper. I R üçte üç amper. Ee, şimdi B birin oluşturduğu akım ve B ikinin oluşturduğu akımları devrede yerlerini yazacağız ve yönlerine göre akımları toplayacağız ya da çıkaracağız. B birin R bir üzerinde oluşturduğu akımın yönü sağ tarafa doğru altı amper. B ikinin oluşturduğu akım sola doğru bir amper. R iki için ikisi de aşağı doğru iki amper akımı oluşturur. R üç içinse B bir kaynağı sağa doğru dört amper, B iki kaynağı sola doğru üç amper e, akım oluşturur. Şimdi bunları tabloda yerlerine yazalım. B bir için I bir altı amper, I iki iki amper, I üç dört amper, B iki için I bir bir amper, I iki iki amper, I üç üç amper. Şimdi aynı yönlü olanları toplay-, e, toplayacağız. Zıt yönlü olanları büyük gerilim kaynağının oluşturduğu akımdan küçük gerilim kaynağının oluşturduğu akımı çıkararak hesaplayacağız. Yani sağ yönlü buradaki R bir ve R üç dirençleri için sağ yönlü olan akımlardan sol yönlü olan akımları çıkararak, e, üzerinden geçen toplam akımı hesaplayacağız. bir eksi altı beş amper zıt yönlü. Bunların ikisi de aynı yönlü olduğundan dolayı topluyoruz. dört amper I iki için. I üçün toplam akımı üzerinden geçen zıt yönlü olduklarından dolayı dört amperden üç amperi çıkararak bir amper buluyoruz. Hesaplama işlemimiz tamamlandı. Sıra Proteus'a geçelim. Devremiz kurulu, ampermetrelerimiz yerlerinde. Ee, bizden Proteus'ta sadece her bir direnç üzerindeki toplam akım değerini, e, bulmamız istendiğinden dolayı devremizi çalıştırıyoruz ve, e, tablomuza karşılaştırıyoruz. R bir beş amper, bakıyorum. R bir için I, ya R bir için akım beş amper. Ee, R iki için üzerinden geçen akım dört amper. dört amper. R üç için üzerinden geçen akım bir amper. bir amper. Ee, bu ders bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.